Ekonominin Bitiş Düdüğü ve Başlama Vuruşu. Atilla Yeşilada. Parola Yayınları. Bu kitabın hikayesi. 1979 yılında kısa bir Boğaziçi İdari Bilimler tecrübesi ardından bursla Amerika Birleşik Devletleri'nde Eastern Illinois Üniversitesi'nde ekonomi eğitimine başladım. Sonra Kaliforniya Üniversitesi Santa Barbara'da lisansüstü ve diplomamı almadığım New York eyaletinde Rensselaer Polytechnic Enstitüsü'nde finans ekonomi doktorası yaptım. 10 yıl ekonomi yuttum yani. Bu süre zarfında çeşitli üniversitelerde ders verdim, bir süre araştırma uzmanı olarak çalıştım. Türkiye'de 11 yıl aracı kurumlarda araştırma müdürlüğü yaptım. 10 yıl part-time olarak CNBC-e, Habertürk ve Cem TV'de ekonomi ve haber programı sundum. 20 yıldır da kader arkadaşımla ekonomi ve siyasi araştırmalar üretip New York merkezli Global Source Partners araştırma şirketi üzerinden Türkiye ile ilgilenen kurum ve kuruluşlara raporlar satarız. Ayrıca YouTube'da ekonomi videoları çekerim. Bir de ortağı olduğum para analiz web sitesi var. 30 yıldır ekonominin içinde yüzerim yani. Ama hala kendime usta demedim. Her gün ne kadar çok bilmediğim konu olduğuna hayıflanan bir öğrenciyim. Kendime asla ekonomist payesini layık görmedim ama mesleğime aşığım ve onun bir şerefi olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de son 5 yılda üretilen suni ekonomik başarı hikayesi ve gittikçe yolundan sapıp ülkeyi batıran politikaları savunma gayreti beni çileden çıkardı. İşler iyiye giderse sarayın dehası övülüyor, kötüye gitse algı operasyonu, üst akıl faiz lobisi. Biz yediği ekmeğe saygılı, meslek namusu diye bir kavrama inanan profesyoneller için bunlar çok ağır geliyor. Türkiye ekonomisi batıyor ama kral çıplak diye bağırmaya cesaret eden çok az. Bu yüzden 4 yıldır ekonomide yapılan yanlışları ve sonuçlarını yazıyorum. 4. kitabımda daha da ileri giderek 2020'de neler yaşanacağını da tahmin ettim. Ekonomiyi bir süre barbutta zar atar gibi yönetebilirsiniz. Şans tanrıçası zarı atan elinizi okşar. Ama yol bitti artık. Bitiş düdüğü çaldı. Ya bu yönetim gidecek ya da akılcı ekonomik politikalara dönecek. Umarım 2020 sonunda zihni sinir ekonomik saçmalıkları bitecek ve ben daha ciddi mevzularda, mesela uzaylılarla yaşadığım tatil konusunda kitabımı yazabileceğim. Yaşa ve yaşat. Ama öleceksen savaşarak git.